Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Evet, e, Audio Pipe midrange'imiz geldi. E, heyecanla bekliyorduk. E, ne zaman test edeceğiz diye. Evet, bu ilk videomuz arkadaşlar. Şimdi e, kutu açılımını yapalım. Şöyle ayrıntıları da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Adamlar ne kadar e, düzgün çalıştıklarını. Kapakta görüyorsunuz. E, verileri mevcut. Hani işte Q T S değeri bilmem ne vesaire, wattı, R M S'i, desibeli, artı e, şurada gördüğünüz gibi e, kutu içeriği, yani kaç litre kutuda çalabilir vesaire gibi, artı adamlar ona yetmemiş bir inç kaç santim vesaire, bunların hepsini buraya e, kodlamışlar arkadaşlar. Hakikaten temiz çalışıyorlar. Güzel bir çalışma yapmışlar. Yine kağıtta şöyle e, içerisinden çıkan kağıtta yine verileri mevcut. E, bayağı bir modelin artı bağlantı şekli vesaire. Burada yine e, kataloğu mevcut. İçinde ürün hakikaten, yani şöyle söyleyeyim, e, malzeme kalitesi çok iyi. Yani hakikaten malzeme kalitesi başarılı. Şimdi şu orta şeyi görüyorsunuz, e, mermisini. Ne kadar temiz çalışılmış. Hata yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Kağıdı, körükleri vesaire gayet başarılı. E, verilerinde altmış beş hertz diyor. Şöyle göstereyim. Körük yapısı olsun, e, spider olsun. Ondan sonra e, bobin telleri falan gayet başarılı. Biliyorsunuz çift bobin. dört yüz R M S gibi bir değere sahip. dört artı dört ohm arkadaşlar. Amfimiz zaten Dragstar üç yüze iki. E, iki ohm'da beş yüz küsür veriyor. E, gayet başarılı bir <laughs> performans alacağız e, gibi duruyor. Şimdi gerçi kesimleri biraz üst kalacak. E, doksanda kesmiştim ben Dynamatlar varken. Bilgisayar yanımda yok. E, dinletisini arabada yapacağım arkadaşlar artık. Arabaya taktıktan sonra yarın öbür gün müsait bir zamanda güzel bir dinleti yapayım ben size. Biraz kendine gelsin. Ee, inşallah umduğumuz gibi çıkar. Biraz fiyatı yüksek. Bakalım. Burada YouTube, Facebook vesaire, buradan hangi e, sosyal medyada olduklarını vesaire. Adamlar hakikaten güzel ya çalışma yapmışlar. Her şeyiyle Başarılı yani. Malzemesi olsun. Bakalım sesini de duyunca ee, verdiğimiz paraya değdi mi, değecek mi hep birlikte göreceğiz ama e, bence değecek gibi duruyor. Bakalım. İnşallah güzel bir performans yakalarsak belki arkaya da bunlardan düşünebilirim ya. Ee, bunların farklı versiyonları da var. Biraz daha alt modelleri. Onların da belki ileride hem satış hem test vesaire onları da gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben de sabırsızlanıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak.